Atakan, ben kendimi çok yalnız hissediyorum ya.
Hayırdır ya, ne oldu, neden?
Ya ne bileyim işte, çevremde bir sürü insan olmasına rağmen kalabalık içinde yalnız hissediyorum yani.
Hı.
Ben galiba Tanrı'nın yalnız adamı.
Yeter be kardeşim ya.
Neden ya?
Ben senim, sen de bensin. İçini biliyorum yani, bir triplerdesin sürekli.
Lan sen de yalnızsın, bilmiyor muyum sanki ya?
Nereye yalnızım lan? Şefik var, Kedo var.
Oğlum onların hepsini zaten ben, yani sen seslendiriyorsun. Onlar da senin yarattığın şeyler yani. Kimi kandırıyorsun?
Ya öyle de.
Ya ne öyle de sen de ben de yalnızız işte ya. Üf.
Lan sen yalnızsın, özgüvensizsin diye beni her hikayede şekilden şekile soktun. Benim söz hakkım mı var sanki?
Ya sen de haklısın tabii de.
Çirkin oldum, savaşçı oldum, mühendis oldum. Lan bütün fantezilerini bende uyguladın.
Bizim bizden başka kimimiz var be Atakan'ım?
Yeter! İkiniz de susun artık. Yalnızlarmışmış. Seni çizmekten, seni de dinlemekten bana gına geldi zaten.
Doğru.
Evet.
Beni kim dinleyecek pardon?
Değil mi? Evet.
Doğru.
Millet buraya hikaye izlemeye geldi.
Evet.
Sizin birbirinizle yüzleşmenizi izlemeye değil. Neyse. Siz de isterseniz bizi takip edin. Yeni hikayeler yolda. Siz ikiniz de şımarmayın.